Merhaba arkadaşlar. Marmara'da ve Kütahya'da meydana gelen deprem hepimizi derinden üzdü. Depremden etkilenmiş olan bütün vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Biz üçüzlerle birlikte deprem çantası hazırladık.
Evet arkadaşlar, çantamızın içine görmemizin zamanı yok.
İçerisine <laughs> bütün
Bu ayakları.
ihtiyacımız olacak her şeyi, yiyeceklerimizi vesaire hepsini koyduk. Bununla ilgili bir videomuz var. Seyretmek isterseniz videomuza.
Videomuzu seyretmek televizyonda.
Videomu açmayı, like atmayı unutmayın.
Abone olmayı, TT'ye basmayı ve like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın. Videomu açmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Bizi izlemeyi unutmayın.
Ve bildirimi açmayı ve like atmayı ve unutmayın.
Videomu açmayı unutmayın.
Evet, evet, tamam. Teşekkür ederiz üçüzler.
Bizi izlemeyi
Ve
Tamam
unutmayın.
şu tuşa basın.
üçüzler. Bütün İstanbullulara geçmiş olsun diyelim.
Ve şu tuşa basın.
Geçmiş olsun arkadaşlar.
Geçmiş olsun. Bye bye.
Geçmiş olsun. Bye bye. Bye bye.